Bu video sadece kızlar içindir. Lütfen erkekler izlemesin. Bir erkekle olup olmayacağınızı kesin bir şekilde anlayacağınız bir formül buldum kızlar. Nasıl mı? Geçen arkadaşlarımla sağlıklı ilişki yaşayan çiftlerin aynı sosyal çevreye sahip olduğunu konuşuyorduk. Bu çiftlerin I Q'sunun ve E Q'sunun birbirlerine yakın olduğunu fark ettik. I Q mantıksal düşünme, analiz yapma, problem çözmeyken E Q duyguları anlama, yönetme ve onlara uygun tepki verme becerisi. Peki buradan iki kişinin birbirine uygunluklarını nasıl anlayacağız? Bir çift var diyelim. Eğer kadının E Q'su ve I Q'sunun toplamı erkeğinkinden yüksekse bu ilişki başarısız olur. Çünkü kadın adamdan daha zekidir ve öz farkındalığı daha gelişmiştir. Adam ona yetersiz gelir. Eğer erkeğin I Q'su yüksek, kadının E Q'su yüksekse erkek ilişkideki problem çözücü baskın kişi olur. Kadınsa ilişkideki anlayışlı ve motive edici kişi olur. Eğer kadının I Q'su yüksek, erkeğin E Q'su yüksekse kadın ilişkide daha baskındır, ilişkiyi gizli gizli yönetir, erkek çoğu zaman fark etmez. Yani biraz ne aradığınıza bağlı ilişkide beklentiler değişebilir. Hem sizden daha az zeki hem de sosyal olarak çevrenizin uyuşmadığı birisiyle ilişkinizin yürümesini bekleyemezsiniz. Formül bu. E Q ve I Q'nuzun toplamı birbirine ne kadar yakınsa ilişkinizin başarılı olma ihtimali o kadar yüksek kızlar. Bu yüzden aynı üniversitede tanışmış çiftler ya da aynı iş yerinde tanışmış çiftler daha kolay evleniyor. Şimdiye kadar izlediysen takip etmeyi unutma. Hepinizi öptüm.